Bu tamam.
Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf derslerimizden sistemlere geçiş yapacağız artık ve sistemlerin ilk konusu olan destek ve hareketten sizlere giriş yapacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle sistemlere biraz baktığımız zaman vücudumuza ilk başta şekil vermek amacıyla destek ve harekete giriş yapacağız. Destek ve hareket dediğimiz şey bizim vücudumuzu koruyan, organlarımızı koruyan ve bizim ayakta kalmamızı dış etmenlere karşı koruyan yapıya biz destek ve hareket sisteminde göreceğiz. Peki dediğim gibi biraz bunu somutlaştıralım. Nasıl? Destek ve hareket dediğimiz şey nedir? Bir kere öncelikle hareketimizi sağlar. Aynı zamanda organlarımızı korur. Ve ekstradan bizlerin kan hücrelerini üretir. Nasıl? Kıkırdak adı verilen yapımız olacak. Bunları tek tek izleyeceğiz, bakacağız ve diyeceğiz ki kıkırdak da bizim kan hücrelerimizi üretmemize yarayacak. Bilerek buraya aynılarını yazacağım ama biraz daha bağdaştıracağız. Bir şeylere benzeterek gideceğiz. Mesela kan hücrelerini üretir dedik ama burada biz görevlerini diyeceğiz ki kan bankası olarak adlandırarak gideceğiz. Bunun haricinde sizlere diyeceğiz ki nasıl hareketimizi sağlayan yapı neydi? Eklemdi. Organlarımızı koruyan kemikti ve aynı zamanda son olarak diyeceğim ki dik durmamızı sağlar. Ve arkadaşlar görevler yapısına geldiğimizde ne dedik biz? En baştan başlayalım. Vücudumuza şekil verir. Ve bu yüzden de şu adı alacak. Aslında destek ve hareket sistemimiz bizim ressamımız olacak. Ve destek verdiği için, şekil verdiği için de buna biz ressam görevinde diyeceğiz. Ve aynı zamanda dediğimiz gibi ne dedik? Vücudumuzu ayakta tutar, dik durmamızı sağlar. O zaman da biz bunu neye benzeteceğiz? Destekçiye benzeteceğiz.
Benzettiğimiz şey ise destekçi olacak. Bizim en büyük destekçimiz kimmiş? Destek ve hareket sistemi olmuş olacak. Ve dediğim gibi biraz önce örnekte de bahsettiğimden dolayı söylüyorum. Kan hücrelerini üretir dedik. O zaman buna da diyeceğim ki görevler kısmında aynısını yazıp kan bankamız dedikten sonra nedir ve görevine benzetmelerimizi yaptık. Hemen arkasından da hareket sağladığı için ne olacak bizim o zaman? Hareket sistemimiz olacak. Yani hareket noktamız. Şöyle ayıralım. Hareketi sağlar dedikten sonra benzeteceğimiz ise hareket merkezimiz. Bu ifadeleri lütfen unutmayalım. Size dipnot olacağı için gelecek senelerde çok yardımı olacağını düşünüyoruz. O yüzden ne kadar temelimizi sağlam atarsak o kadar bizim için iyi. Şimdi destek ve hareket sisteminin nasıl oluştuğuna, nelerden ibaret olduğuna bakalım. İlk başta diyorum ki destek ve hareket sistemini ikiye ayıracağım. Bir iskeletten ibaret, iki kastan ibaret olacak. Ve diyeceğim ki iskeleti de ben 3'e ayıracağım tekrardan. Kemik, eklem ve kıkırdak. Kaslarda ise diyeceğim ki 3 çeşit kasım var. Birincisi çizgili, ikincisi düz ve üçüncüsü olan kalp kası ifadesi kullanacağız. Arkadaşlar ben şu mantıkta ne kadar çok tekrar edersen o kadar çok akılda kalır diye sürekli tekrar edeceğim. O yüzden baştan söyleyelim. Mesela bizim destekçimiz dik durmamızı sağlayan kemikti. Eklem dediğimiz hareketi sağlayandı. Kıkırdak dediğimiz kan bankamızdı. Örneklerle sürekli gidelim. Kas dediğimiz ise bizim organları darbelerimizden korur. Tabii ki de iskelette korur. Çünkü kalp mesela, kalbimizin hemen üstünde ne var? Akciğer, neyi var? Kemiklerimiz var, kaburgalarımız var. O yüzden de hem koruyucu olacak, kasta koruyucu ifadeyi sokabiliriz. Vücudumuza şekil verir dedik. Bunu kas da yapar, iskelet de yapar. O yüzden hemen sizinle açıklık sağlayalım bu konulara. Şimdi öncelikle iskeletten yola çıkalım. Diyelim ki destek ve hareket sistemini ikiye ayıracağız. İskeletten başladık. İskelet için ilk başta kemik, başka eklem ve ne vardı? Kıkırdak. Şimdi kemikte baktığımız zaman kemiği tekrardan şuraya yazalım.
Kemiği 3'e ayıracağım. Çünkü kısalık ve uzunluklarına göre biz bunları ayırıyoruz. Uzun, kısa ve yassı. Ne demek? Hepsine bakalım. Şimdi arkadaşlar uzun dediğimiz şey adı üstünde. Eni kısa olacak, yani kalınlığı kısa olacak, boyu ise uzun olursa eğer bunun adı uzun kemiktir. Bunun en güzel örnekleri ise ne olacak? Ayak kemiklerimiz olacak değil mi? Bacak kemiklerimiz, kol kemiklerimiz olacak. Hemen başka bir renkle yazalım. Kol, ayak kemikleri. Kısa kemik dediğimiz şey ise şu arkadaşlar. Bu sefer uzunluğu küçük olacak ama eni büyük olacak. Burada da bizim bileklerimiz devreye giriyor. Adı üstünde bileklerimize baktığımız zaman el bileklerimizde nasıl? Bunun uzunluğu kısa ama genişliği büyük olduğu için kısa kemiklerde ise ne diyeceğim? El, ayak bilekleri. Ve yassı kemikte ise arkadaşlar hemen hemen birbirine eşit olacak. Nasıl? Hemen şöyle bir göz geçirelim. Diyeceğiz ki birincisine kafatası kemiğimiz bizim yassı kemiktir. Çünkü yassı olarak hareket edip uzunluğu da genişliği de hemen hemen birbirine yakın. Kürek ve kaburga kemiklerimiz ise buna en büyük örneğimiz olacak. Kürek, kaburga ve en önemlisi kafatası kemiğimiz. Bunlar bizim için önemli dipnotlar. Hemen arkasından eklemlere bakacağız. Eklemler bizim için neydi? Hareket noktamızı, hareket etmemizi sağlıyordu. İki kemik arasında hareketi sağlayan yapıya biz eklem adı vereceğiz. Mesela benim neyim var? Bilek kemiğim var, eklemim var değil mi? Buradaki kemik ile buradaki kemiğin bir bağlantısını sağlıyor. Ve aynı zamanda buradaki oynar eklem, yarı oynar ve oynamaz eklemler sayesinde de hareketimi ya kısıtlıyor ya da maksimum düzeye çıkartıyor. Bir de sizinle eklemlere bakalım.
Eklemleri de yine 3'e ayıracağız. Ve diyeceğiz ki oynar eklem, oynamaz eklem ve yarı oynar. Yer de değiştirebilirsiniz. Ben ezber yapmayın diye yerlerini değiştirerek sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, oynar eklem dediğimiz şey bizim el ve ayak bileklerim. Yani hareket sınırı olmayan 180 derece çevirebilirim mantığıyla düşündüğüm her şey oynar ekleme girer. Bunun da en güzel örnekleri hangileriydi? Diz, dirsek ve neye girer? El ve ayak bilek eklemlerine. Diz, el, ayak eklemleri. Başka var mıydı? Bilekleri değil mi? El ve ayak bilekleri. Bizim oynar eklemlerimize giriyor. Peki oynamaz eklem dediğimiz şey arkadaşlar, hiçbir şekilde oynamayan eklemlere biz oynamaz eklem diyeceğiz ki bunun çok güzel, en güzel örneği hangisiydi? Kafatası eklemi değil mi? Kafatası eklemimiz hiçbir şekilde oynamıyor. Eğer oynarsa beynimiz hareket edeceği için beynimizi koruması babında o zaman hiçbir şekilde oynamayacaktır. Ve aynı zamanda bir tane daha eklemimiz var ki bu eklemimiz bizim için diğer bir hayati önem taşır. O da kalça kemiği eklemi. Kalça eklemleri. Şimdi arkadaşlar yarı oynar dediğimiz zaman hareket esnası kısıtlı ama oynamaz kadar da kötü değil. Yani nasıl olacak? Hem hareketi sağlayacak ama bir yerde de kısıtlanacak. Yani beni kısıtlayabilme özelliğine sahip olacak ki bu da yani buradaki örnek gibi düşünürsek 180 derece değil de tamamen dönebilme özelliğine sahip olmayan eklem türleri olacak. Bunlarsa ne olacak? Bel eklemleri. Bel eklemleri. Peki bunun haricinde başka var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Benim boynum tamamen 360 derece dönüyor mu? Hayır. Bir yerden sonra tıkanıyor değil mi? O zaman boyun eklemimiz.
Peki aynı zamanda sırtımızda var mı? Evet, var. Çünkü sırtımızdaki eklemler de hareket mesafesi kısıtlı olduğu için yarı oynar ekleme girer. Bu üç tanesini lütfen unutmayalım. Oynar, oynamaz ve yarı oynar. Oynardaki işlemimiz hareketi sınırsız 360 derece dönebilen olarak düşünmüştük. Ve dedik ki dil, diz, el ve ayak bilekleri oynamazdı ise hiç oynamıyordu. Beynimiz ve kalçalarımızdan dolayı kafatası ve kalça eklemleri oynamaz eklemlere giriyordu. Yarı oynar eklemleri ise hareket mesafesi kısıtlı olduğu için de bel ve boyun, sırt olarak ayırmıştık. Bunun haricinde arkadaşlar kıkırdağımız var. Kıkırdakta ise işlemimiz şöyle devam edecek. Kaslara da en son giriş yaparız. Arkadaşlar kıkırdakları ayırmıyoruz çünkü kıkırdağın özelliği bellidir. Uzun kemikte bulunduğunu asla unutmayalım. Uzun kemiklerin sonunda bulunur ve tek bir görevi var. Kemiğin enine değil de uzunlamasına büyümesini sağlayan yapı kıkırdaktır. Yani şu şekilde ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki uzun kemiklerde bulunur ve uzun kemiklerde bulunduğu için de kemiğin enine değil boyuna büyümesini sağlar. O yüzden de kemiğin boyuna büyümesini sağlayan yapı diye adlandıracağız kıkırdakları. O yüzden kıkırdakta buradaki sistemdeki gibi ayırmadan yolumuza devam edeceğiz ve bizim için önemli noktaya geldik. Onlar da nelerdi? Kaslar. Şimdi arkadaşlar kaslardaki sistemimizi tekrardan çizelim buraya şekil olarak. Kaslar 3'e ayırmıştık. Dedik ki 1 çizgili, 2 düz ve bunlardan bağımsız ama bunlara benzeyen kalp kası. Şimdi arkadaşlar çizgili kas dediğimiz aslında vücudumuzun en çok yerinde bulunan kas çizgili kaslar. Çizgili kasları istemlice çalışır. İstemli bir şekilde çalışan çizgili kasları ben kendi isteğimle çalıştırdıktan sonra doğal olarak ne olacak? Çabuk yorulacaklar. Şimdi şöyle düşünelim. Ben bir spor merkezine gittim. Benim onun kolu kasında bulunan çizgili kasımı ben istemli bir şekilde çalıştırdım. Yani ben istersem çalışan bir kasım var. Ben kolumu böyle hareket ettirdiğim sürece bu kas çalışır. Bunun haricinde ben kolumu eğer düz tutarsam o zaman kol kasım yani çizgili kasım çalışmaz. Bu mantıkla yola gidersek o zaman ben çalıştırdığım kasım çabuk mu yorulur? Evet, çünkü ben çalıştırdığım zaman çalışıyorsa bu kas düzenliliğe alışık değildir. O yüzden de çizgili kaslar konusunda şu şekilde ifade kullanacağız. 1. İstemli çalışır. Ve arkasından diyeceğiz ki istemli çalışan bir kasım varsa bu sürekliliğe alışık değildir. Örnek olarak şöyle konuşalım. Bir öğrencimizi düşünelim. Diyelim ki bu öğrencimiz uzun yıllar boyunca çalışmadı, çalışmadı, çalışmadı. Ve sonrasında 8. sınıfa geldiği anda düzenli çalışmadığı için bir anda abanmaya başladı. Nasıl? Sürekli ders çalışıyor. 8 saat çalışıyor, 9 saat çalışıyor. O zaman bu öğrenci çabuk yorulmaz mı? Evet. Niye? Çünkü istediği zaman çalıştığından dolayı o zaman bu öğrenci çabuk yorulacak. Aynısını kaslara da örneklersek ne diyeceğiz? Çizgili kaslar da istemli çalıştığı için çabuk yorulurlar. Ve renkleri ise arkadaşlar hemen konuşalım. Benim çizgili kaslarım kırmızı renktedir. Lütfen bunları da unutmayalım. Hemen arkasından düz kaslardan bahsedeceğiz. Düz kaslar ve diyeceğiz ki o zaman bunların tersi olduğunu düşünürsem eğer çizgili kasım istemli çalışıyor ise düz kasım nasıl çalışır? İstemsiz.
Ve istemsiz olarak çalışan bir kas sizce de o zaman geç yorulmayacak mı? Ne diyeceğim o zaman? Aynı bir öğrenci üzerinden verdiğimiz gibi düşünelim. Diyelim ki bu öğrenci 6. sınıftan beri çalışıyor. Düzenli olarak günde 3 saat 4 saat çalışıyor. Tekrardan 8. sınıfa gelen bu öğrencimiz sürekli çalıştığı için istemsiz olarak bu sefer ne olacak? 8. sınıfta da istemsiz bir şekilde çalıştığı için o zaman yorulması da geç olacaktır. Ve aynı zamanda buradan farklı olarak dedim ki çizgili kaslar düz kasların tersidir. O zaman buradaki kırmızı renkli ise buradaki de beyaz renk olacak arkadaşlar. Ve bizim için en önemlisi diğeri ise şimdi çizgili kaslar, burada atladığımız bir mevzu da şu olmuş oldu. Çizgili kaslar dediğimiz yapılar ne olacak? İstemli ve çabuk yoruluyorsa ben hızlı mı çalıştırıyorum? Evet. O zaman çizgili kaslar hızlı çalışır diyeceğiz. Peki buradaki durum tam tersi ise buraya ne diyeceğim? Yavaş çalışır. Öğrenci mantığından da yola çıkarsak aynı duruma gelmiş oluruz. Bu öğrenci sürekli çalıştığı için yavaş çalışacak ama bu öğrenci, ben burada dedim ki 3 saat 4 saat dedim ama burada 8 saat olduğuna göre buradaki hızlı çalışıyor ama buradaki yavaş çalışıyor. Sebebi istemsiz olduğu için. İstemsiz olduğundan yavaş da çalıştığını birleştirirsem de geç yorulur. Buraya geldim. İstemli çalışıyor, çabuk çalışıyor, hızlı çalışıyor. Hızlı çalıştığı için de ne olacak? Bir anda ter atacak. Yani çabuk yorulacak demek olacak. Peki arkadaşlar gelelim kalp kasımıza. Kalp kası dediğimiz olay ise sadece kalbe özgü olan kasa biz kalp kası adını vereceğiz. Nasıl? Şimdi arkadaşlar birincisi adı üstünde kalpten adını aldığı için sadece bu kasımız kalp organı için özgü yaratılmış. Ve ilk başta diyeceğim ki kalpte bulunur.
Ve hemen arkasından diyeceğim ki sonuçta ben bunları, bu kalp kasını bunların ikisinden ayrı bir yere tutuyorsam sadece kalpte bulunduğu için değil, çalışma prensibi olarak da aynı şekilde diyeceğim. Şimdi ben yapı olarak birbirine benzetiyoruz. Çünkü mantıklı düşünelim. Bu kalbimiz sizce istemli mi çalışıyor kalp kasımız, pompalama işlemini düşünün. Kalp kasımız sizce istemli mi çalışıyor yoksa istemsiz mi? Yani benim isteğim doğrultusunda mı kan pompalanıyor kas sayesinde? Hayır. Tabii ki de istemsiz çalışacak. İstemsiz çalışır. Peki istemsiz çalışan bir kas nasıl hareket ederdi? Yavaş hareket ederdi. Peki yorulur muydu? Yorulurdu ama nasıl yorulurdu? Geç yorulurdu. O yüzden benzetmemiz bu yönde olacak düz kaslara. Geç yorulur. Aynı zamanda ne dedik? Yavaş çalışır. Ve bizim çizgili kaslara benzeyen özelliğimiz ise şu olacak arkadaşlar. Kırmızı renk olması. Kırmızı renkli olmuş olacak. Peki o zaman sıralamaya koyarsak. Kırmızı renkli olanlar hangileriydi? Çizgili ve kalp kası. Size kırmızı ifadesini kullanıyorsa %50 şansınız var. Demek ki hala okumaya devam edeceksiniz soruyu. Peki geldim daha sonrasında bana yavaş çalıştı derse veyahut da istemsiz çalışıyor derse yine iki durumum var. Düz ve kalp. O yüzden yine bu durumlara dikkat edeceğiz. Yani birbirinin ortak özelliklerine sahipler. Bunun haricinde baktığımız zaman arkadaşlar kalp kası için kalpte bulunur dedik. Peki düz kaslar nerede? Çizgili kaslar nerede bulunur? Bakalım, diyelim ki kalp kasını hallettik. Düz kas istemsiz ve yavaş mı çalışıyor? O zaman buradaki kaslar benim iç organlarımda bulunmaz mı? Neden? Çünkü ben iç organlarına hakim olabiliyor muyum? Olamıyorum. Onlar kendi başına mı çalışıyor? Evet. O zaman da diyeceğim ki buradaki düz kaslar iç organında bulunur. Hemen bunu da alalım. Hemen arkasından çizgili kaslar için konuşalım. Çizgili kasları ben istemli mi hareket ettiriyorum? Evet. Hızlı mı hareket çalışıyorlar? Evet. Çabuk mu yoruluyorlar? Kesinlikle. O zaman da diyeceğim ki arkadaşlar bunlar bizim iskelet yapımızda bulunuyorlar.
Ben buradaki diyelim ki vücut geliştirmeye gittiğimizi varsayalım. Vücut geliştirmede ben hangi kasımı çalıştırıyorum? Çizgili kasımı. İstemli mi çalıştırıyorum? Evet. O zaman buradaki neredekini çalıştırmış oldum? İskeletteki kası çalıştırmış oldum. O yüzden de çizgili kaslarımız iskelette, düz kaslarımız iç organlarda, kalp kasımız ise kalpte bulunuyor diyeceğiz. Arkadaşlar hemen arkasından sizlerle şu şekilde işlemeye devam edeceğiz. Bir tablo grafiği yapabiliriz. Çünkü kaslar konusu biraz ağır bir konu. Bir grafik şeklinde de elinizde bulunması imkanıyla hemen çizimini yapalım. Çizgili, düz ve kalp. Çalışma prensibine göre ikiye ayıracağım. İstemli, istemsiz. Hemen arkasından diyeceğim ki yorulma durumu. Nasıldı? Çabuk, yavaş. Ve son olarak da diyeceğim ki rengi. Burada da beyaz ve kırmızı şeklinde olmuş olacak. Hemen bir tekrar ile bugünkü dersimizi sonlandırabiliriz. Şimdi arkadaşlar dedik ki çizgili kaslar için burada çizgili kaslar ben iskelet yapısında bulunduğu için dedim ki istemli çalıştırırım. Neydi? Çizgili kaslar benim vücut geliştirme olarak düşünecektik ve vücut geliştirmede ben bu kasları istemli olarak kullandığım için bir istemli kas türüydü çalışma prensibine göre. Hemen arkasından peki istemli olarak çalıştırdığım için sizce çabuk muydu, yavaş mıydı? Ben sürekli çalıştırdığım için istemli olarak yorulma da çabuk gerçekleşecekti. Ve çizgili kasların en büyük özelliğimiz ise kırmızı renkte olmasıydı. Düz kaslarda bunun tam tersiydi. Yani Çizgili kası bilen düz kası ters olarak işaretleyecek. Hemen yapalım. Düz kas istemsiz ve yavaş çalışıyordu. Yorulması da yavaş oluyordu bu yüzden ve rengi ise beyaz renkti. Kalp kasımız ise bir, istemsiz çalıştırdığım bir kas türüydü ve o yüzden istemsiz çalıştığı için de yorulması da yavaş oluyordu. Hareketi de yavaş oluyordu. Ama rengi kime benziyordu? Çizgili kasa benziyordu. O yüzden de kalp kasına istemsiz, yorulmasına yavaş ve rengine ise ne diyeceğim? Kırmızı diyeceğim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz sizlerle destek ve hareketti. Burada noktalıyoruz. Bir dahaki dersimizde sizlerle sindirim sistemini işleyeceğiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.